Herkese günaydın. Bugün e, yoğurtlu yulaflı parfe yapacağız. Burada görmüş olduğunuz şekilde e, yaklaşık beş altı tane çilek, bir yarım muz var. İki tane de ayrı tabağım var. Biri benim, biri oğlum için. E, yoğurtların içerisine biraz bal karıştırdım tatlansın diye. Malzemelerimin içerisinde bir de kabak çekirdeği var. E, şu anda yulafı sade bir şekilde hiçbir yağ koymadan sadece tavada Ee, böyle kavuruyorum. Daha sonra yoğurdun içerisine karıştıracağım. Yoğurdun içerisine karıştırdıktan sonra da üzerine şu Eti Lifalif'in granolasından ekleyeceğim. Biraz daha bal ekleyip işlemi tamamlayacağım. Diğer aşamaların hepsini de size birazdan tamamlayıp göstereceğim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Şimdi içerisine e, muzu ezerek, çilekleri de böyle dilim dilim zaten az önce görmüştünüz. Karıştırdım yoğurdun. Diğeri de oğlumun. Ben çok lezzetli buluyorum. Bu aşamadan sonra üzerine biraz daha bal ilave edebilirsiniz. Ben henüz etmedim. Birazdan ilave edeceğim. Meyvelerin içerisine de biraz tat geçsin diye. Burada da yulaf kavruluyor. Son dokunuş olarak içerisine kavrulmuş yulafı ve üzerlerine granolalarımı serptim. Siz isterseniz üzerine kabak çekirdeği de ekebilirsiniz. Ben şu an birazcık ekeceğim. Granola olarak da Eti Lifalif'in granolasını kullandım. Herkese şimdiden afiyet olsun.